Teşekkür ederim. Ayaklar kaydı son anda.
Senin nedir çektiğin bu nazardan? Nedir bu çek?
Ayaklarım kaydı köpüklerden.
Değil mi?
Evet.
Ama maşallah. <laughs> Ne yaptın?
Senden mi Alişan?
Ne yaptın Alişan?
<laughs>
Ya on yedi, hayatında ilk defa benim defileme geldi. on yedi yıllık bir çınarı Çağla Şikel'i devirdi.
Çağla'nın
Devirdin mi?
Şimdi de seni.
O benden Allah'a çok şükür düşmedi.
Ama düşseydi fena olacaktı.
Ben de biraz gözüm yani iyi ba- bakıyordum. O yüzden bakarken bir şey oldu.
Hı, evet yani. Ya bakarken delip geçmeyeydin keşke.
Gözünü bayağı kaydı bu tarafta.
Tövbe estağfurullah.
Ha.
Öykü böyle geçiyordu. Böyle işte yani.
Bu son nazara attık.
O derece.
Ha, bitti geçti gitti şimdi.
Nazara attık çok şükür.
Tamam artık bu kadarmış.
Geçti geçti.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasıl bir heyecan yaşıyorsun?
İnanılmaz heyecanlıyım. Sanki ilk defa podyuma çıkıyormuş gibiyim. Ee, çok e, farklı bir atmosfer şu anda. Sonucu çok merak ediyorum. Allah herkesin emeğinin karşılığını versin.
Amin.
Hak eden kazansın inşallah.
İnşallah. Bu hep söylediğimiz bir şey. Hepiniz emek verdiniz.
Evet.
Ee, ama
Kısa sürdü ama olsun, ben çok güzel insanlar biriktirdim. Ee, çok güzel insanlar kazandım. Benim için çok iyi oldu.
peki iddialı mısın?
Çok iddialıyım. İddialıyım.
Tacı alırsan, tacı alırsan kafanda bir kalabalık var, ne olacak?
İnşallah. İkinci tacım olacak inşallah.
Ama bir kalabalık var yani, o bununla almayı hayal etmişsin belli ki.
<laughs> Evet, olsun.
Bir olur diyorsun yani.
Ee, olsun. Ee, ona bir çare buluruz. Yeter ki alayım.
Taç gelsin yolarım diyorsun.
Yeter ki alayım. Ben onu yolarım.
<laughs> Simgeciğim kim geldi bu gece seninle?
Çıkartırım tabii. Annem yanımda. Ee, bir de e, çok sevdiğim manevi teyzem burada.
Nerede?
Annem en başta.
Neredeler? Şöyle gidelim mi birazcık, yaklaşalım mı?
Evet.
Merhaba.
Canım annem hiçbir zaman beni yalnız bırakmadığı gibi bugün de bırakmadı.
Aman dikkat et. Hoş geldiniz.
Teşekkürler.
İsminizi öğrenebilir miyim?
Fatoş.
Fatoş Hanım hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Ya maşallah, yani, yani Simge'nin
Hoş geldin anneciğim.
Teşekkür ederim bebeğim.
annesi demek için bin şahit gerekir.
<laughs>
Genç kız gibisiniz. Siz heyecanlı mısınız?
Çok teşekkür ederim. Tabii ki.
Annem katılsaymış diyorum, daha iyiymiş, ikon. <laughs>
Estağfurullah kızım. Çok teşekkür ederim.
<laughs> Müdahale ediyor muydunuz kıyafetlerine?
E tabii ki.
Öyle giyilir, böyle giyilmez.
Ama
Annem, bizim bir butiğimiz, butiğimiz var.
mutlaka
Hı hı.
Ee, sürekli butikte çalışıyor.
Hı.
Ee, sabah altı, akşam dokuz. Ee, çok fazla böyle fotoğraflardan müdahale etti. Ama sağ olsun hiçbir zaman yalnız bırakmadı. Annem ve ablam aynı şekilde. Sağ olsunlar.
Ne olur, ne tahmininiz ne?
hak eden kazansın.
Orası öyle canım ama yani hani gönlünüzden geçen şöyle bir final,
Tabii ki benim benim
Benim kızım birinci olur.
rakiplere baktığınız zaman ne olur?
gönlümün gönlümün yıldızı ve tek birincisi.
O ayrı tabii ki, yani ona hiçbir şey demiyoruz.
Simge diyorum.
Simge olur mu?
Evet.
Var mı çalışmalar, S M S çalışmaları? Böyle haber saldınız mı dört bir yana?
Ya tabii ki mutlaka vardır.
Efendim?
Tabii ki mutlaka vardır.
Aa, güzel, altyapı sağlam. Duyulsun lütfen diğer yakınlarımız tarafından.
Evet.
Bakalım ne olacak?
Beni yalnız bırakmayın.
Tabii.
Ee, desteklerinizi bekliyorum.
Dur, ben gidiyorum, sen orada kal.
Tamam, olur.
Tamam mı? Baş başa bırakıyorum seni sevenlerinle.
Tamam.
Geç bakalım.
Çok teşekkür ederim. Evet. Ekranları başında bizleri izleyen değerli izleyicilerimiz ve e, beni seven, beni takip eden, e, bana değer veren ve bana güvenen, inanan tüm e, sevenlerimden desteklerini bekliyorum. Esirgemeyin. Sizlere ihtiyacım var. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Hoş geldin Simge.
Hoş buldum.
Acı tatlı <laughs> geçti. Ee, baştan böyle seninle gerilsek de ben genel olarak o gerildiğimiz zamanda da bugün de de ben seni sevdim. Hiç tanışmıyorduk. Başka bir,
Aslında tanışıyorduk.
yani samimi değildik.
Evet.
Tanışıyoruz da hani hiç oturup zaman geçirmişliğimiz yoktu.
Evet.
Birbirimizi burada çünkü ne olursa olsun çok yakınlaşıyorsun saatlerce.
Evet.
Senin, sen benim için öyle muhteşem şıklıktan <laughs> yıkılan biri değilsin.
Ya bir şey söyleyeyim mi bu konuda? Gerçekten e, normalde kendi hayatımda daha rahat ve daha e, iyi giyinen bir insan olduğuma inanıyorum ki o yüzden katıldım bu yarışmaya.
Ona eminim. Ona eminim.
Ama burada öyle bir atmosfer var ki inanılmaz derecede heyecandan olsa gerek hiçbir şekilde kendimi o şekilde ispat ettiğimi düşünmüyorum. Ama elimden geleni yaptım.
Ama e, benim de bir amam var seninle ilgili. E, senin birinci olmanı istememin nedeni, çünkü ben beşiniz de birinci olun istiyorum. Sendeki özel neden, e, ben anne babaların çocuklara en büyük mirasının güçlü karakterler olması. Hele ki yalnız annelerin çocuklarına, hele ki erkekse, kadın kızsa da fark etmez gerçi.
Evet.
Bu yarışmanın birinciliğinin sana motivasyon olarak çok daha iyi geleceğine inanıyorum. Ee, inşallah sen olursun.
İnşallah. Çok teşekkür ederim Hakan Bey. Sağ olun.
Öyle.
Merhabalar. <laughs> Ben bu programı çok fazla izleyemedim.
Merhaba. <laughs>
Gece yarısı tekrarları e, ara sıra baktım, bakabildim. Gece geldiğim için eve. Bir tanesine geldiğimde seni ağlarken gördüm. Hakikaten böyle hıçkıra hıçkıra e, Hakan Bey'in ağlattığını görünce e, bir uyuz olmuştum sana bir ağlattığın için.
Hakan'cığım beni ilk e, tanımadığı...
Öyle bir şey olmuş.
Sen aynaya bak, kendine uyuz ol be.
Hayır, bir ağlattığın için kızı. O yüzden bir şey vardı.
Ben ne desem ağlıyorlar zaten.
Hayır, bir kere ağladım ya. <laughs> Hiç duymak istemediğim bir şey duydum.
Yok yok, bir kere, sadece bir kereydi.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bir sürü kız ağladı. Niye Simge'ye bir tek öyle bir Simge'den dolayı bana gıcık oldun?
Bir, hayır, bir tek Simge'yi, bir tek Simge'yi gördüm çünkü.
Hadi oradan.
Vallahi billahi Allah Allah.
Çünkü Alişan da beni yıllardır tanır, bilir.
Evet, çok güzelsin. Ee, zaten mankensin. Ee, giydiğin her şeyi çok yakıştırıyorsun. Ama dediğin şeye katılıyorum.
Teşekkür ederim.
Sen e, hani Instagram'da da takip ettiğim için onu. Orada sanki daha böyle rahat olduğun için evet, daha şık, daha bir tarz giyiniyorsun orada.
Burada heyecan yaptım. Fena burası.
İnşallah e, Kayra izliyordur şu anda mutlaka seni.
Evet, izliyor.
Benim adamım. E, o senin birinci olmana en çok o herhalde mutlu olur, sevinir. İnşallah Allah gönlündekini e, S M S olarak sana yansıtır.
Amin inşallah. Bu arada Kayra bir puanını e, yüksek bir puan zannediyor. Anne sana bir mi verdiler bugün diyor. Anneciğim dua et diyorum, on versinler.
<laughs>
O birinci olmayı öyle zannediyor.
Ha.
<laughs> O da çok istiyor inşallah.
Canım.
İnşallah.
İnşallah.
Simgeciğim, öncelikle güzel güzel anneciğe hoş geldiniz diyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Çok güzel kızınız var.
Çok teşekkürler.
Ee, çok güzel yetiştirdiniz. Hanımefendi. Hem de güzel hem de e, yani senin zaten ne giyersin taşıyorsun ya, böyle bir gerçek var.
Sağ olun.
E, manken olduğun dolayı. Ve tabii ki bazen şeyler olmadı ama hepimiz bazen yani istediklerimiz de olmuyor.
Kusurlarımız oldu. Evet.
Öğrendin çok şeyler burada, inanıyorum.
Tabii ki.
Ee, çok daha iyi olduğunu inanıyorum. Mesela bu elbiseyi diktirdin düşünüyorum.
Evet, diktirdim.
Ve bütün kusurları kapattın.
Evet. <laughs>
Aferin sana.
Güzel.
Çok teşekkür ederim.
Demek ki gayet dinledin ve yol açık olsun Simgeciğim. O şapka çıkartmak için ihtiyacın varsa ben sana yardım ederim.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Simge, bu akşam da hoş geldin.
Hoş buldum.
Seni tanıdığımda tabii e, ben ilk defa tanıştım seninle. Gözledim. Böyle bir film gibi. Bir gün ağladın ama içten ağladın. Onu gördüm. Bir gün sevindin, bir gün bana kızdın, bir gün <laughs> başkalarına kızdın. Film gibi birçok karakter yükledin kendine. Ama bunlar hiçbir rol değildi, hissederek de onu anladığım için sana söylüyorum.
Evet.
Ee, iniş çıkışlar oldu, ee, rozet takıldı, gidiyor gibi oldun. Şu ana kadar bir sürü aşamadan geldin ve buradasın. Ee, çok zarif, anne, terbiyeli, çok güzel bir, e, ülkenin güzel bir insanısın. Annene ben de teşekkür ediyorum böyle bir evlat yetiştirdiği için.
Çok teşekkürler.
Darısı senin başına inşallah. Sen de yetiştireceksin.
İnşallah. Allah nasip etsin.
Bu gece yolun açık olsun diyorum. İnşallah oylar iyi konuşur ve birinci olursun.
İnşallah. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Simgeciğim,
Kırdıysam affola.
Ben sana on verdim, yıldızlı.
Sağ olun.
Simgeciğim, seni tanıdığımda yürümesini bilmeyen on yedi yaşında bir mankenlik best model yarışmasına katılmış bir kızdın. Şöyle baktığım zaman eğer bu yürümeye başlarsa Türkiye'de bir numara olacak demiştim. O zaman da çok çalışkandın, provalara en erken gelirdin, en iyi dinlerdin, e, ne yapacağımızı sorardın devamlı. Ve şimdi gördüm muhteşem bir anne karşımda, onda da çok başarılısın. Muhteşem bir manken karşımda ve muhteşem bir pırıl pırıl aile kızı karşımda duruyor. Ve senle on yedi yaşından beri bildiğim için iftihar ettim. İnşallah istediğin puanları alır, istediğin derecede o tacı geçirirsin ve çok mutluyum. Bu kıyafetinde proporsiyon olarak on numara kardeşim, ne diyeyim yani.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkürler.
Yolun açık olsun.
Simgeciğim,
Çok teşekkür ederim.
Başarılar diliyorum.
isteyebilirsin. Oylarını söyle istersen. Ne oldu? Gözlerin mi doldu? Yıldızına gel.
Hocam, işte ben böyle bir kızım işte.
Ay.
Canım benim.
Tüm sevenlerimin desteğini bekliyorum. Ee, altmış altı seksen sekize Simge yazıp gönderirseniz <laughs> beni çok mutlu edersiniz. Sağ olun.